Nasılsınız Ömer Bey? Kalp krizi geçirdiniz ama şimdi kontrol altındasınız. Sakin olmaya çalışın olur mu? Ne durumdayız?
EKG'de ST'ler hala düzelmedi. Taşikardi de devam ediyor.
Biraz takip edelim. Toparlayamazsa anjiyoya alalım.
Tamam.
Saat kaç?
6.20 var.
Durumu aynı. Bekliyorlar. Ne oldu? Sen gidebiliyor musun?
Zekeriya özel uçak ayarladı evet. Bu halde ben eve gidip hazırlanayım ha?
Tamam hadi gidelim.
Gidelim mi?
Ben de geliyorum seninle Paris'e.
Hayır Zekeriya. Sen burada kal. Ki rahat gideyim. Demir'e haber verin. Gideceğim bilmiyordu. Tamam.
Güle güle.
Ha Zekeriya. Özür dilerim. Sesimi yükselttim.
Sesini mi yükselttin? Hiç hatırlamıyorum valla.
Hoşça kal.
Kızım gel buraya duyarız nasıl olsa Selim'in geldiğini.
Yok baba ben böyle iyiyim.
Esma al kızım.
Yok anne içmeyeceğim.
Şuraya bırakayım belki içersin.
Efendim Selim Bey buyurun.
Baba.
Tabii efendim nasıl isterseniz.
Ne oldu ne diyor?
Uçağa yetişecekmiş havaalanına bırakacağım.
Nereye gidiyor ki?
Bir şey söylemedi. Neyse ben gecikmeyeyim.
Baba. Ben de seninle geliyorum.
Esma yapma kızım. Hem ona hem kendine acı çektireceksin.
Baba lütfen.
Hadi.
Taşikardide düzelme var mı?
Hayır, devam ediyor.
İyi değil. Daha fazla beklemeyelim o zaman. Anjiyo için hemen hazırlayalım.
Tamam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Selim Bey. Selim Bey, Esma gelmek istedi, engel olamadım.
İyi etmişsin abi. Hadi gidelim. Hoş geldin.
Merhaba.
Gel.
Selim çok merak ettim. Ben de gelmek istedim.
Paris'e gitmem gerekli. Davayla ilgili birini bulup ifade için Türkiye'ye getirmem gerekiyor. Babam ancak onun ifadesi kurtarabilir.
Babanı gösterdiler mi? Ömer Bey iyi mi?
Göstermiyorlar.
Bu biraz tuhaf gelecek biliyorum ama... Yapmamı istediğim bir şey varsa, elimden bir şey gelirse, herhangi bir şekilde yardımcı olabilirsem, bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum Esma. Gerçekten bilmiyorum. Ne olabilir ki? Hiçbir şey kalmadı. Yazık.
Güle güle. Atkını almamışsın. Bunu al.
Hoşça kal. Allah'a ısmarladık.
İyi yolculuklar efendim.